Baba.
Aa, çok güzel.
Baba şimdi bunu atacağız.
İpek, o ne ya?
Bilmiyorum. Baba ismini ben de bilmiyorum ama böyle atacağız.
Bu pervane havaya atıyorsun, oradan dönerek aşağı iniyor.
Çok güzel.
Bir tepeye doğru yap bakalım, biraz rüzgarlı ama ben havaya tutuyorum, evet.
Deneyeceğim şimdi. Kameraya gelmesin baba.
Yok. Ha, fena değil. Bir daha at, bir daha at bakalım.
Ama güçlü.
Biraz hızlı at. Şu anda açık havadayız ya, hava biraz rüzgarlı.
Korkuyorum biraz o yüzden. Evet, rüzgar olmadığı zaman yapmamız lazım.
Hava rüzgarlı olduğu için.
Baba şimdi farklı yer deneyeceğiz.
Birazcık daha az rüzgarlı bir yer at bakalım.
Daha iyi. Atıyorum.
Evet, at.
Baba çok güzel gidiyor. <laughs> Evet, uçuyor.
Güzel mi gidiyor? Bir de şu tarafa doğru dene.
Tamam.
Heh.
1, 2, 3.
İyi, yine gitti. Güzel gitti. Onu döne döne inmesi lazım.
Böyle böyle birazcık değişik iniyor.
Kanatları birazcık deforme olmuş.
Bir de ışıklı baba.
Işıklı, evet. Işığını açmadık. Açsak zaten görünmez.
Açalım.
Hava açık olduğu için karanlıkta görünüyor.
Dur. Diğer tarafa, evet.
Mavi yanıyordu o.
Evet, mavi mi mor mu anlamadım ben. İkisine de benziyor.
Belki de yanmıştır. Heh, yandı.
Ah!
Hava aydınlık olduğu için pek görünmüyor ama mavi istiyorsan açık kalsın.
Çok güzel. Açık mı kalsın yani?
Açık kalsın, iyi.
Tamam.
At bir daha at.
Çok güzel. Atıyorum. 1, 2, 3. Baba çok güzel gidiyor ya. Dur bir daha atayım.
Şöyle geniş tutayım da görünsün.
Baba şimdi İpek'le atacak. İpek'i çağırdık. Bakalım yapabilecek mi? İpek bak, ilk önce sana yapman için gösteriyorum bak. Böyle alıyoruz. Buraya takıyoruz. Bak ters ama bak. Böyle duracak. Sonra bakın burada, evet.
Orada tutma yeri de var zaten. Evet.
Sonra bunu böyle çekiyoruz. Bunu bırakıyoruz.
Evet.
Bu mor dönen pervaneyi atıyoruz.
Bunu bırakıyorsun. Çekiyorsun, bunu elinden bırakıyorsun.
Bu pervaneyi böyle bırakıyoruz.
Bunu bırakıyorsun.
Bak atıyorum şimdi, iyi izle bak.
Tamam, şimdi denesin.
Al İpek, bakalım yapabilecek misin? Evet, tak ters. Evet. Dur ama heh. Tam şuraya oturttur İpek. Heh. Şimdi şuradan tutman lazım mordan.
Ay, dur. Şu yerden.
Bak evet. Yayı çek çek çek.
Çek.
Moru bırak sonra. Ama güçlü.
Heh, evet, evet. Evet.
Aa, elim acıdı biraz.
Güçlü güçlü.
Olsun.
Tamam, biraz daha, bir tane daha dene.
Bak şimdi. Ters bak. Sadece İpek şunu şuradan tut, şuradan. Bak mordan ama.
Şu mor yerden, sadece mor yerden tut.
Birazcık daha gergin çekebilirsin tepeye doğru.
Çek. Bunu ayarla. Dur.
<laughs>
<laughs> Yapma. <laughs>
Ama bir kere daha deneyebilir.
Bak. Gel beraber.
Ya da beraber deneyin, tamam.
Ben de öyle yapamadım ilk başta.
Evet, Melis göstersin. Tamam, Melis sen aynı anda yapın.
Benim de. Bak. Tut İpek şuradan. Tut. Evet. Bunu da sağ elimle tut.
Bir de rüzgarın da etkisi çok fazla.
Evet ya.
Evet.
Şimdi dur.
İkiniz aynı anda. Dur.
Bekle, sen benim elime göre yap İpek. Diğer taraftan tut. Bırak be.
Çek.
Benimle tut sen de bak.
Heh.
Buradan tut.
Tamam sen onu... Hayır ama dur bir dakika ya.
Böyle atıyor.
Heh. Öyle yap ama sen düz tuttun çünkü demin.
Böyle tutacak.
Yok, sen demin bunu böyle düz tuttuğun için olmaz.
He.
Böyle yapacaksın. Tamam. O mavi tutsun. Sen bırak.
Tamam. Sen maviyi tut ama İpek ucundan tut ki eline bir şey olmasın. Ha, yukarı kaldır.
Havaya, havaya, havaya.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Havaya.
Kaldır.
Bir dakika dur dur.
Atayım mı? Ah!
Havaya, havaya.
Yamuk tut İpek.
Dur bir dakika dur. İpek sımsıkı tut. Şöyle havaya doğru tutalım.
Atıyorum. 1, 2, 3.
Oldu.
Çok güzel oluyor.
Öyle işte İpek. Aslında basit.
Gel. Korktum. Çok kolay aslında da ilk başta yanlış yapıyorum.
Aslında çok kolay. Hava rüzgarlı olduğu için yere inerken böyle dönerek inmiyor ama güzel bir oyun.
Bir de değişik iniyor, anlamadık baba.
Evet. Akşam denersek daha güzel olur. Çünkü burası yanıyor, ışığı yanıyor.
Işıklı ışıklı. Evet.
Işığını kapattın galiba.
Evet, şimdi kapattım çünkü gözükmüyor baba. Akşam yap.
Tamam. Bir de akşam yaparız.
Ya baba hep yukarı attık. Benim aklıma bir şey geldi. Çimene atalım mı?
Tamam, at sapan gibi yani.
Evet, tam bak şuraya.
Hadi dene bakalım hadi.
Biraz yamuk gittiği için şuraya atıyorum.
Yani dene hadi at.
Bak baba şimdi. 1, 2, 3.
Rüzgar olduğu için mi gitmiyor acaba?
Bilmem. Ama çimende de güzel gidiyor biraz.
Tamam, at bakalım. Bir de yatay denedik. Bir tane daha at.
Oraya atıyorum.
Ha, bana doğru mu? Tamam at. Geliyor, böyle daha güzel gidiyor. İpek böyle daha güzel gidiyor. Bir daha at. Şu tarafa, şu tarafa doğru at.
Yukarı mı? Ağaca atıyorum.
Tamam. Ya ağacı, ha oraya doğru. Çekil İpek oradan. Oradan çekil İpek. Yani bana doğru at bir de. Şu tarafa doğru.
1, 2. Baba çok güzel dönüyor bu sefer.
Bu sefer çok güzel döndü, evet.
Böyle böyle döndü.
Ya dedim ben, rüzgara göre değişiyor.
Yapınca evet oluyor.
Yapınca çok güzelmiş.